Sevgili Kova Burcu kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, önceki videoda dünyanın çeşitli yerlerinden dostlarıma selam ve sevgilerimi göndermiştim. Yeni yerlerden de mesajlar almaya devam ediyorum. Beni Danimarka, İsveç, Gürcistan, Estonya, İngiltere ve Amerika'dan da izleyen, abonelik ve beğenileriyle destekleyen tüm dostlara selam olsun. Evet, bugün Nisan nasıl bitecek diyoruz. Evet sevgili dostlarım, yine her zamanki gibi yoğun bir gündem <laughs> görünüyor. Ee, her şeyden önce bazı şeyleri çok fazla düşündüğünüz, gerçekten e, belki de hani deriz ya kafanıza çok fazla taktığınız ya da şöyle söyleyeyim belki de e, geçmişi çok fazla sorguladığınız görünüyor. Geçmişi çok fazla sorgulamak derken belki de kendinizi suçladığınız, e, gördüğ, e, geçmişte verdiğiniz kararlarla ilgili belki pişmanlıklarınız e, sizi e, yormuş. Taşınız diyor ki geçmişi geçmişte bırak. Telafisi mümkün şeylerse onlarla ilgili yapabileceklerini yap ama bu kadar düşünüp kendini üzme. Çünkü bunun sana bir yararı yok. Onun için taşınızın size tavsiyesi Artık bu kadar geçmişi sorgulamaktan vazgeçip hayatınızı yaşamanız ve ileri bakmanız yönünde sevgili dostlarım. Evet, bazı şeyler sizin dengelerinizi bozmuş. Sevgili dostlarım, hep aynı kişi fedakarlık yaptığı zaman, hep aynı kişi vericilik yaptığı zaman, hep aynı kişi sever, hep aynı kişi saygı gösterir, e, alttan alır. Böyle ilişkiler sevgili dostlarım hem size hem çevrenizdekilere zarar verir. Çünkü eninde sonunda bitmeye mahkumdur bu. Çünkü dengeleri bozar ve taşınız dedi ki bu şekilde davranma, kendinden bu kadar verme, bu kadar kendini yıpratma ve dengeleri sağla. Dengeleri sağlayamıyorsanız sizin dengenizi bozan insanlardan uzaklaşmanız yönünde taşınızın tavsiyesi. Evet, bazı şeylerin hayatınızda belirsiz olduğu, bu belirsizlikler yüzünden önünüzü göremediğiniz, bazı kararları vermekte zorlandığınız, hatta bunların sizde derin kaygılara neden olduğunu görüyorum. Bu derin kaygılar sevgili dostlarım, evet bugün bazı şeyler belirsiz ama hep böyle kalmayacak ki eninde sonunda bazı şeyler belirginleşecek, aydınlanacak ve siz yolunuzu daha net göreceksiniz. Taşınız dedi ki bu kadar kaygılanma, bu kadar dert etme, eninde sonunda güneş doğacak, ortalık aydınlanacak dedi sevgili dostlarım. Evet, bazı şeylerle ilgili belki geçmişten, belki de çok yakın bir zamandan sizi derinden üzdüğü, incittiği, size maddi manevi zararlar verdiğini gösteriyor taşınız. Bu taş size diyor ki evet, belki sen onların cevabını veremedin ama senin yerine onların cevabını verecek bir şey var. İlahi adalet var sevgili dostlarım. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. Her zaman söylüyorum. İlahi adalet eninde sonunda tecelli edecektir. İçin soğuyacak. Sen onlara odaklanma dedi taşınız. Geçmişe odaklanma ya da e, kayıplarına, seni incitenlere, üzenlere odaklanma. Yaşamaya odaklan, üretmeye odaklan ve gerçekten hayatına odaklan dedi taşınız. Aynı zamanda bu taş gerçek anlamda hukuksal süreçleriniz varsa onlarla ilgili de bazı gelişmelerin yakın dönemde olacağına dair bir işaret. Bazı gelişmeler olacak, lehinize bazı gelişmeler gerçekten e, sizi rahatlatacak şeyler olacağına dair bir işaret. Evet, e, bir de beklemekte olduğunuz bazı süreçlerle ilgili kum saatinizin işlediğini görüyorum. Yani E, bu, bunlar sizin beklediğiniz ve olmasını istediğiniz şeyler ve e, zamanınız yaklaşıyor. Henüz dolmamış ama e, zamanınızın yaklaşmakta olduğunu gösteriyor sevgili dostlarım. Bu da sizde belki tatlı heyecanlar, belki tatlı telaşlar ya da bir yoğunluğa neden oluyor olabilir.
Evet, bir de taşınız var. Bazı kaygılarınızın, korkularınızın, belki de kuşkularınızın arttığı ve bunların sizde psikolojik olarak bir yüke dönüştüğüne dair bir işaret. Bunu gözünüzde fazla büyütüyor olabilirsiniz. Birazcık nasıl desem fazlaca kendi kendinize büyütüp bu yüzden de bunu çok fazla dert ediyor, sıkıntıya dönüştürüyor olabilirsiniz dedi taşınız. Aynı zamanda sevgili dostlarım, bu taşın bir diğer mesajı da şu: hepimiz insanız, zaman zaman birilerine, bir şeylere karşı içimizde çok büyük öfke, kin, nefret, hatta intikam duygusu barındırabiliriz. Bunlar zehirli duygular sevgili dostlarım. Şimdi ben bunları kin, öfke diye özetledim ama bunun içinde kıskançlık var, bunun içinde aşırı hırslar var, bunun içinde yanlış ilişkiler var. Eğer böyle bir şey varsa bunlar zehirli durumlar, zehirli duygular. Bunlardan kurtulmanızı tavsiye ediyor taşınız. Çünkü bunlar sizin mutluluğunuzun önündeki engeller dedi taşınız. Varsa kaygılarınızdan da kurtulun sevgili dostlarım. Bunlar bizim gerçekten de e, mutlu olmamızı engelleyen şeyler. Aşırı kaygılar içindeyken nasıl mutlu olabiliriz, değil mi? Evet, e, bir fırtına yaşayacağınızı görüyorum. Bir sarsıntı, bir e, hayatınızda e, bir çalkalanma e, olacak. Sevgili dostlarım, fırtına, çalkalanma, evet, kulağa hoş gelmiyor. Diğer yandan bazen bunlar bazı şeylerin çözümünü de getirir. Bakın onun hemen yanında zaten sizin belirsizlik taşınız var. Artı diğer yanında da bir buluşma, kavuşma ya da belki de yeni bir tanışmaya işaret eden bir taşınız var. Yani bazı şeyler, bir çalkalanma, belki bir kırılıp dökülme yaşayabiliriz. Evet, fırtına bazı şeyleri kırar döker ama ardından güneş doğar dostlarım. Ve bakın burada belki sürpriz bir karşılaşma, yani beklenmedik bir karşılaşma olabilir. Belki yeni bir tanışma olabilir. Belki de geçmişten biriyle yeniden bir buluşma ya da birliktelik olabilir. Taşınız size bu anlamda çok çok güzel bir birlikteliği haber verdi. Ve hem de ne zaman biliyor musunuz? Kendinizi çok çok yalnız hissettiğiniz bir zaman. Bazı durumlarda kendimizi gerçekten yalnız hissederiz. Karşımıza çıkan zorluklar, baş edemeyiz. Ee, belki yardım bekleriz, yardım gelmez. Aslında belki de o kadar yalnız değilizdir de içimizde biz bunu kendimiz yalnızlık olarak hissederiz. Burada bir yalnızlık taşı çıkmış size. Kendinizi biraz yalnız hissettiğiniz görünüyor. Ama her zaman birileri vardır sevgili dostlarım. E, arayın, sorun. Belki de eğer ihtiyacınız varsa yardım da isteyebilirsiniz. Yardım istemekten çekinmeyin dedi taşınız.
Kendinizi bu kadar yardım, yalnız hissetmeyin. Dostlarınıza zaman ayırın, birazcık dışarı çıkın. Mutlaka bu duygudan kurtulun dedi taşınız. Ve çok çok güzel bir haber. Bakın yalnızlık taşınızın da iki yanında hem çok güzel bir haber, güzel bir şans, bir mutluluğa işaret eden taşınız. Diğer yanında da buluşma taşınız çıkmış. Demek ki yani e, bazı durumlarda birazcık kendimizi tam da öyle hissettiğimiz zamanlarda bir şeyler imdadımıza yetişiyor sanırım. Evet, e, zorlu yollar görünüyor size. Bu e, sizin beklediğiniz süreçle de ilgili olabilir. Zorlu yollar ama sevgili dostlarım sizin tercihiniz bu. Tamamen istediğiniz bir şey. Bazen ne kadar zorlu yollar görünse de istediğimiz şeyler için yola koyulmaktan çekinmeyiz. Burada sizin de böyle bir şey, bir şeye niyetlendiğiniz ve yola çıkacağınız görünüyor. Ve e, ev ve aileyle ilgili bazı konularla da bu zorlu yollar ilgili olabilir. Bazı yapılması gereken işler olabilir. E, ev ve aileyle ilgili her şey, ev alım satımı, e, tadilat, belki de aile üyeleriyle ilgili yapılması gereken bir işe işaret ediyor olabilir. E, ama bu çok güzel ve temiz bir taş, sonu aydınlık bir taş, sonu mutlu bir taş sevgili dostlarım, onu söylemek istiyorum. Ve hemen yanında bakın çok mutlu bir işten alacağınız paya işaret eden bir taşınız var. Bu belki de e, belki maddi, belki manevi bir e, mutluluğa işaret. Şöyle söyleyeyim, miras ya da ortak yapılan herhangi bir işten alacağınız paya da işaret edebilir. Ya da ortaklaşa yapılmış ortaya çıkan mutluluktan alacağınız paya da işaret edebilir. Evet, çok çok yoğun olduğunuz, kafanızda çok fazla şeyler olduğu, hatta zaman zaman her şey üstüme üstüme geliyor dediğinizi gösteren bir taş var burada. Yapmak istediğiniz çok şey var. Sevgili dostlarım, önem ve öncelik sırasına dizin. Hani bazen olmasa da olur türünden şeyleri eleyin dedi taşınız. Kendinizi bu kadar bunaltmayın dedi. Bazen bunda işte isteklerimizde, isteklerimizi de eleyebiliriz. Bizim için daha öncelikli olanları öne alıp diğerlerini erteleyip belki de hesabımızdan çıkarabiliriz. Ve bakın e, geniş ve köklü aile, e, oturmuş ilişkiler, e, güzel sağlam dostluklara dair bir taşınız. Hem de sizi yalnız hissettiğinizi söyleyen taşınıza yakın çıkmış. Hiç de yalnız değilsiniz. Dostlarım, evet yanında denge, hayatınızda evet bazı dengelerin bozulmuş olabileceğine dair az önce bir işaretiniz vardı ama onları en kısa zamanda yerine oturtacağınızı söyleyen bir taş da burada sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim, e, Bazı şeyleri korumaya e, aldığınızı görüyorum. Kale duvarlarınızı ördüğünüzü görüyorum. Kişisel sınırlarınıza belki bir saldırı algıladınız ya da sevdiğiniz ve değer verdiğiniz her şeyi korumak istiyorsunuz bu dönemde. E, sınırlarınızı çizmişsiniz. Evet, bakın nereye çizmişsiniz sınırlarınızı. Dengenizi bozanlara karşı kendinizi ve çevrenizi, sevdiklerinizi korumaya almışsınız. Sınırlarınızı netleştirmişsiniz. Bu hiç de yanlış bir şey değil. Bence e, zaten onu yapmışsınız ve dengeleriniz yerine oturmuş. Evet, bazı sorunlarla mı karşılaştım dedi taşınız. Evet, o sorunları çözmek için sevgili dostlarım taşınız dedi ki hafızana başvur. Çünkü hafıza bizim geçmişten bugüne kadar getirdiğimiz bütün birikimlerimizi barındırıyor. Bunun içinde yaşam deneyimlerimiz, bunun içinde bazı geliştirdiğimiz yaşam formüllerimiz, e, de, e, nasıl söyleyeyim, e, bütün birikimlerimiz, mantığımızla oluşturduğumuz formüller hepsi burada. Mantığına başvur, her şey yoluna girecek dedi taşınız sevgili dostlarım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerin sesini açarsanız yeni videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.